Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün manyak ötesi bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Griff ve Buzz ile oynayacağım. Hem de normal Buzz değil. Doğuştan kötü Buzz.
Sürpriz kişi benim arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar, sürpriz kişi Dursun, kuzenim. Onun da kanalı var. Dursun Emin Çakmak diye. Şimdi ilk arkadaşlar Buzz oynayacağım.
Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar Buzz ve neydi diğer karakterin adı? Griff Challenge arkadaşlar.
Griff.
Bu videonun başlığı zaten gördüğünüz gibi Buzz ve Griff Challenge yapıyoruz.
Arkadaşlar yanımda bir kuzenim daha var.
Ertuğrul.
Ertuğrul. Arkadaşlar ben yanlış moda girdim. Çift hesap.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapayım?
Ben Buzz.
Şey mi dostum?
Aha, bismillahirrahmanirrahim.
Lan!
Yanlış yere gittin Emre ya. Hakkını helal et kanka.
Benim adam ölecek onu. Ah.
Öldü bile.
Aga be.
Hadi be.
Tamam. Ben de senin adamını öldüreceğim lan. Lan. İşi bitti lan. Lan.
Nasıl donmadı?
Hayır, aksesuarlıydı o.
Aha geldi seninki.
Kral ne haber?
Sağ ol lan. Sağ ol lan Gale. Adamsın be. Şey mi dostum?
Süt içtim.
Hayır, ne sütü? Arkadaşlar bugün kanala tam 3 video. Bir short. Zaten göreceksiniz yani. Hem de ilk belki onu izlemişsinizdir. Bir tane tepki videosu.
Tepki videosu arkadaşlar. İzleyin bak, çok güzel tepki. Abi o nasıl bir şeydi?
Evet.
Aslında bir şey yoktu ama.
Nasıl?
Ay şaka şaka. Vardı var.
Oha.
Abi niye donmuyorlar?
Eline.
Arkadaşlar Emre'nin Brawl Pass'ı var ya. Zaten diğer videolarda gördünüz zaten.
Yok.
Brawl Pass aldığın videosu çekmiş miydin sen? Tüh, keşke çekseydin.
Arkadaşlar çekmeyi unutmayın.
Niye çekmedim?
Short olarak çekseydin ya.
Arkadaşlar göremedi ya.
Griff. Arkadaşlar bir Buzz, bir Griff oynayacağız. Bakalım hangisinden daha çok, hangisinden daha az kupa kasacağız bakalım. Arkadaşlar bizimle beraber video çekmeyi istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen.
Zıban ki.
Arkadaşlar bu arada hem de kanala 4 video geliyor. Bir tane de trick shot videom.
Arkadaşlar short trick shot.
Ama çok kısa.
Zaten trick shot short o değil miydi?
Arkadaşlar çok güzel.
Aa. Arkadaşlar Emre zaten o değil miydi?
Lan?
Short.
Yok yok, bir tane daha sonsuz aksesuar şey bu.
Oo arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok güzel bir video, tek bir videosu.
Zaten onu izlediler zaten.
Arkadaşlar izlemezseniz pişman olursunuz yani.
Yani pişman pişmaniye gibidir arkadaşlar.
Abi
Tamam. Spoiler vermeyelim. Direkt o kanal, direkt o videoya girsinler ya.
spoiler. Aynen bir daha.
Ay yine şey ettim ya.
Aha aha.
Yine tamam.
Çift girdin yine.
Yine çift hesaplaşma ya.
Arkadaşlar yine şaşırdık ya. Like attığınız için şaşırdık arkadaşlar ya.
Bak like atsaydınız böyle bir şey oldu.
Oha grif gir.
Abi şarjım nerede?
Yes yes, adamları öldüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar davetsiz misafir geldi, Noob isimli birisi.
Boş ver size.
Arkadaşlar davetsiz Noob geldi. Yani
Oğlum.
Abi
Oo.
sen şimdi nanayı.
biz donuyoruz onlar donmuyor.
Aksesuarlı olabilir.
Yok tek attım ama yine.
Wow, can gidiyor.
Yok yok.
Abi bunlar.
Onlar aksesuar, o bas aksesuar. Kesin burada bir adam var. Şurada şurada.
Aha!
Aha.
Şansa bak arkadaşlar.
Hayır hayır. Bas daha demin oradan geldi ya.
Aha helal.
Helal ke.
<laughs>
Ha.
Pompa ke.
Abi bak bir kere daha sıkacak sana. Uçacak sana.
Sıksak ke. Çık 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 çık.
Allah ki.
Lan.
Ölün lan.
Esselam. Arkadaşlar bundan daha iyi kupa aldık lan.
Evet.
Evet.
Tek ya. Delirttin sen beni.
Arkadaşlar bir tane hesabım var, onda da tek pen var ya.
Ne yapayım? Yine yangınlar yine.
Yine yine.
Tek pen var ya, pen var ya.
Arkadaşlar hem evet.
Video kayıtta mı? Hah kayıttaymış.
Allah Allah ya. Arkadaşların videosunu bölmeyin lütfen.
Arkadaşlar hem de bir serim vardı. Otlar bilir. Böyle keskin nişancıyla oynuyordum.
Aa arkadaşlar Keskin Nişancı serisi çok iyi arkadaşlar.
Sonra ağır sikletlerle falan oynuyordum.
Ağır siklet bilmiyorum da arkadaşlar Keskin Nişancı serisini ben izliyorum. <laughs> Çok zor ya bana abi.
Arkadaşlar hem de onu paylaştım da hem de çektim. Ama videoya like gelmedi.
0 like mı geldi abi ya? Çok üzüldüm be.
Ya hayır, sıfır like değil yani. O kadar.
Çok az. 1 like, 2, 3, 4 like mı?
Yok, az like geldi yani.
Abi.
Ve bu en kötü like'tı kanaldaki.
Evet arkadaşlar ya.
Abi buzla daha kötü be. Şuna bak diğer karakterle.
Evet.
Buzz ve Griff Challenge.
Griff nerede lan?
Hatta Crow da olsun mu kanka?
Yok yok, yeni karakterleri ediyoruz yani. Bu sezonun karakterlerini ediyoruz.
Ha.
İyi tamam. Squeak.
Squeak bu sezon değil.
Geçen sezon. Değil mi?
Hayır. Aa, bakayım, düşüneyim.
Bu yerden sonra şöyle yap.
Aynen geçen sezon. Hayır.
Yok abicim yok. Bizim
Lan
İzleyenler için bak.
Hayır abicim.
Aa.
Ultike mi yapayım?
Aynen arkadaşlar, Ultike.
<laughs>
Yorumlara Ultike yazanlara kalp atıyoruz.
Arkadaşlar başka oyun videoları da çekmek istiyorum ama
Arkadaşlar yorum gelmiyor arkadaşlar. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz.
ne yorumu yok?
Yani yorumlara yazsınlar ki biz de ne seveceklerini bilelim.
Arkadaşlar ben aslında böyle bir iki tane mobil oyun videoları çekiyordum ama yüklemedim. Çünkü mobil oyunlar bende kasıyor anlamadığım sürece. Mobil oyun derken yani şu sade reklam çıkıyor oyunda falan. Sonra başka bir şey oyna video izlerken falan reklam çıkıyor ve o öyle oyunlar yani. Ha.
<laughs> Arkadaşlar siz yorumlara yazın hangi oyunları oynayalım.
Squeak'in ultisi kötü bu arada.
Mesela hangi oyunlar
Arkadaşlar her oyun oynayamıyorum yani. Böyle Brawl Stars gibi internette falan oyun değil.
Aynen arkadaşlar.
Çoğu internetsiz oyunlar, reklam çıkan oyunlar oynayamıyorum derken oldum.
Bak şimdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Griff'le daha iyi oynuyor. Şu kupaya bak. Artı 5 kupa. 3 kupa fazla aldık bu sefer.
Aynen.
<laughs> Oha sen 164 şeysin. Yuh.
Yuh be.
167.
Kral değilsin.
İsmi kralı.
Ne kralı kardeşim? Bizim ne gönlümüz, kendimiz kral.
Gönlünüz.
<laughs> Abi bizim gönlümüz pro.
Arkadaşlar siz hiç hayatınızda gerçek bir kral gördünüz mü? Yani tam önüne bakarak gördünüz mü? Yani çizgi film falan değil ha. Siz görmediyseniz ben gördüm şey zamanı aynaya bakınca.
<laughs> Allah'ım ya.
Allah ya.
<laughs>
Şey mi dostum?
Yine yangın var yine de.
Ne yapıyorsun dost? Kardeş sen bize dalga mı geçiyorsun kardeş?
La yanlış yere ışınlan. Yok.
Hayır, doğru yere.
Oha.
Şey mi dostum?
Oha.
Kardeş, kardeş sen.
Oha. Lan.
Yargı
Tricky.
Kardeş sen kral mısın kardeş?
Yargı ki. Yargı ki.
Pompa ke.
<laughs> Baba ke. Zıban ke. Hadi Allah.
Uçuyoruz ki.
Ben dedim öldü.
Pro ke.
Allah kaçtı.
Adam pro ke.
Aa, pus diyecektim de.
Sen yenersin ki 7.
Adam aksesuar vardı ke. Aa!
Abi! Kaçış şanslı videoları bunu koyacaktık lan.
Arkadaşlar hapishaneden kaçış çekeceğiz.
Spoiler Hayır, çekmeyeceğiz. O 1 milyon abone olunca biz Enes Batur çatır çutur muyuz?
<laughs> Evet lan, Enes Batur'dan daha kötüyüz.
Abi daha ilk yani.
Ne yapayım? Enes Batur ne yapayım? Bunu duyan Enes Batur.
<laughs>
Nerf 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 nerf.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Nerf ne lan?
Bugün sizlerle birlikte.
Şu var ya Surge'den bir intikam alacağım ha. Ultiyi çakacağım.
Bunun ultisi, bu buzun ultisi için illa bir yere değmesi mi gerekiyor?
Aynen.
Ha. Abi ne kadar uzun menzil lan. Piper kadar menzili var.
He he, abartma istersen.
Evet, Piper bile geçti belki.
Olabilir, olabilir evet.
Hayır.
Olabilir. Çünkü şuna bak. Ne yapıyor?
<laughs>
<laughs>
Aha.
Evet ya, Piper'ın.
Bak Mortis, bak şerefsiz Mortis.
Kasıyor.
Allah ki.
Ya.
Duvara değdi ki.
Has hayır.
Duvar ki nasıl değmez ki, ölme ki.
Hayır.
Ölme ki.
Gaz oldum arkadaşlar bu arada. Ama kastı ya. Kastı. Kalktı kalktı.
Lan iki kupa.
Bak buz lan kötü ya.
Buz kötü.
Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Sağda solda belki video çıkar, belki çıkmaz. Ama Dursun Emin kanalına abone olmayı unutmayın.
Çıkabilir. Tabii ki de Emre'de.
Hoşça kalın.
Like atın.
Bay bay. Bravo Emre'ye abone oldum. Amanın amanın. Bravo Emre'ye abone oldum. Amanın amanın. Bravo Emre'ye like attım. Ben sana hayranım. Bravo Emre like attım. Ben sana hayranım. Dursun Emre'ye abone oldum. Amanın amanın. Dursun Emine abone oldum. Amanın amanın. Dursun Emine like attım. Ben sana hayranım. Dursun Emine like attım. Ben sana hayranım.
Çöz.